Yani bugünkü mücadelemizde yaz sporları mücadelesi, e, dokuz maç kazanıp mega kutu alıyoruz. E, takım ara özelliğini kullanın diyor. Yani rastgele girmeyin arkadaşlar. Rastgele vallahi olmuyor. Bak ben size söyleyeyim yani. Rastgele girmek inanılmaz e, zor oluyor. Bazen giren rakipler oynamıyorlar. O yüzden bir takım ara özelliğini burada kullanmayı deneyin. Şöyle Burger Lou kostümümüzü tekrar bir deneyelim arkadaşlar. Lou kostümümüz nasılmış? Şöyle bir görelim. Patates kızartması atıyor abi cidden ya. İnanılmaz değil mi? Şuna bakar mısınız? Ben ultisi çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bunun Brawl Talk'larda, Sneak Peek'lerde izlediğim kadarıyla ultisi çok güzeldi. Bakın şimdi ultiye. Yani şu dönenler inanılmaz arkadaşlar. Bunlar ne abi? Ne dönüyor orada öyle? Bak sağlı sollu bir şeyler dönüyor ya. O ne abi acaba? Bakıyorum şöyle. Oradan ne dönüyor? İlginç bir şeyler dönüyor ama e, hamburgerler mi? Hamburgermiş arkadaşlar. O da hamburgermiş. Hamburger böyle ayrılmış, beraber dönüyorlar. Bence gayet güzel arkadaşlar. Ve Burger Lou. Lou'muzun Kral Lou kostümünden sonra ikinci kostümünü de almış oluyoruz arkadaşlar. Bence gayet güzel. Bu kostüm hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Mesela Lou'nun e, bir tane iki tane daha kostümü var değil mi? Kral Lou var, Şık Lou var, bir de Burger Lou var. Sizce en iyi Lou kostümü hangisi? E, o zaman şöyle Lou'yu alalım. Lou'nun da kupası az bizim. Bayağı az hem de. Şöyle Lou'yu. Neredesin Lou'cum? Lou'cum neredesin? Seni arıyoruz da. Şu an Lou'yu alalım. Ve şöyle bir maça girelim. Hatta şöyle çift hesaplaşma maçlarından birisine girelim. Lou'muzu bir deneyelim arkadaşlar. Şık Lou kostümü diyenleri görebiliyorum burada ama sanki Burger Lou mu Şık Lou mu? Kral Lou hepsinden daha iyi gibi ama şöyle bir kontrol edelim. Evet. Hadi gel gidelim. Gel, beklemeye gerek yok, gel. Abi bekleme, ölürsek ölürüz, yapacak bir şey. Yalnız ben yanlış aksesuarı almışım ya. Ben yanlış aksesuarı almışım ya. Abi Edgar geldi. Edgar geldi. Edgar geldi. Tamam, Edgar da gitti. Evet. Şöyle gayet güzel bir kostüm. Piper sen. Aa, kafama Piper düştü. Kafama Piper düştü arkadaşlar. Bir tane de Dynamike geliyor şimdi. Dynamike seni şöyle bir alalım biz.
Ya nereye gidiyorsun Pam? Evet, ilk maçımızı kazandık arkadaşlar. Şık Lou, pardon Burger Lou. Şık Lou diyenler var. Şık Lou daha iyi diyenler var ama bence Burger Lou kostümü de gayet güzel arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir mücadeleye daha girelim ve Lou'muzla devam edelim. Hem kostümümüzü aldık hem böyle bir gameplay videosu gibi. Sonradan sizler de izleyen arkadaşlarımıza bir tane like atarsanız sevinirim. Evet, şu an yanımızda kim var? Nita var. Nita ikisini birden alıyor zaten. Nita bana bırakmadı zaten. Hepsini aldı. Gel Nita. Abi ben kaldım burada Nita, dur. Nita ben kaldım burada. Şimdi ne oldu? Eyvah, Nita öldü. Ben de öldüm herhalde. Hayır hayır. Tek yedim arkadaşlar. Yani tek yedim. İlginç. Güzel. Hadi okey. Like atalım ona da. Evet, bir tane daha mücadelemize girelim. Ee, kostümü görünce çok e, ne oldu demiş. Kostüm güzel. Gerçekten ko- kostüm çok güzel. Ya e, Tara sen dur da ben şöyle bir kostümü bir göreyim abi ya. Sen git, ben alırım. Tamam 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 tamam, teşekkürler de hadi tamam bir dakika. Abi bunun kafasının arkasında ne var böyle? Abi Lou zaten çok tatlı bir karakter değil mi ya? Lou'nun tipe bakar mısınız ya? Lou gerçekten çok tatlı bir karakter. Çok sevimli tipi var. Yürüyüş Allah! Dur be, dur be, dur be. Bir kostümümüz yeniydi ya. Kostümümüzü deneyecektik ya. Kostümümüzü batırdılar arkadaşlar. Tara lütfen ölme de. Şu Primo'dan intikamımı bir alayım be. Taracığım lütfen ölme. Geldim Tara. Allah! Gidiyoruz, gidiyoruz. Hayır ya arkadaş. Bu El Primo'dan çektiğimiz nedir ya? Adamdan intikamımızı da alamadık arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Son bir maç daha yapıyorum arkadaşlar Lou'yla. En azından yanlışlıkla dislike attık ya. Tüh. Kimin haritasıydı bilmiyorum. Güzel harita, beğenmiştim ama yanlışlıkla dislike attım. Özür dilerim kendisinden. Abi böyle haritaları sevmiyorum. Böyle harita mı olur ya? Gözünüzü seveyim ya. Buradan bak, o kadar güzel haritayı döşemişsin. O kadar güzel haritayı yapmışsın ama insanlar dışarı nasıl çıkacak arkadaş? Ne trambolin var ne ışınlanma yeri var. Ben anlamadım. Buna dislike atıyorum abi. Sevmem böyle haritaları. O yüzden e, sevmiyorum yani. Biraz bir gameplay'in tadını çıkartalım ya. Evet, şuradan bunu alalım abi. Bak mister P de hemen benim bana bırakıp gitti. Sen git, ben içeride gezmeyeceğim. Ben şöyle Lou'nun yeni kostümüyle gezeceğim mister P. Abi yürüyüşe de bakar mısın ya? Bak bak, gelirken tipe bak. Gözlere bak ya. Sizce oyunun en sevimli karakteri hangisi abi? Lou da çok sevimli karakter ya. Cidden çok sevimli. Şöyle Lou'yla abi burası çıkmaz yolmuş. Çıkmaz sokağa girdik. Bir dakika.
Ben şöyle Lou'yla gezeceğim abi. Sizin içeride ne yaptığınız beni hiç ilgilendirmez. mister P de hala ölmelere doyamadı. Allah, burası da çıkmaz sokak. Arkadaş çıkmak sokaklara girdik. Nereye geldim ben? Allah, aha. Ya arkadaş böyle bir şey olabilir mi ya? Direkt bazın üstüne düştük arkadaş ya. Neyse. Sağlık olsun. Belki arkadaşımız ölmez, geliriz diye oyuna tekrardan düşünüyorum. Şöyle bekliyorum. Ben o, o şeyi, Sprout'u yakalayıp öldürürdüm de oradaki baz e, hiç dikkatimden kaçtı. mister P sen önden git, ben bazı dondurayım abi. Aha. Hayır abi. Geçmiş olsun. Neyse, güzeldi. Oyunumuz yine iyiydi arkadaşlar. Ee, şu an için baktığımız zaman e, burada bir yaz sporları mücadelemiz var. iki saat kırk dört dakika, yani tahminim saat on iki gibi oyunda olacak arkadaşlar. Bunun içinde e, kazananlar dokuz maçmış. Yani zaten kolay olur diye düşünüyorum. Eğer e, random girmezseniz, takım ara özelliğini kullanırsanız kolay geçer diye düşünüyorum. Mega kutu mücadelesi, yaz sporları mücadelesi de bugün bizlerle birlikte olacak arkadaşlar. Aynı zamanda Discord üzerinden çekilişimiz hala devam ediyor. Açıkta olan çekilişlerimiz var. Onlar için Discord'a gelmeyi unutmayın. Ayrıca arkadaşlar bir de Discord'da bir bilgi yarışımız, yarışmamız var. Ödüllü bilgi yarışması. O bilgi yarışmasına da katılmayı unutmayın. Bilgi yarışmasında kazananlara e, kod ödülü veriyoruz arkadaşlar. O yüzden aşağıda açıklamalar kısmında e, Discord sunucumuza gelmeyi de unutmayın. Bugünlük bu kadar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.